Merhaba, ben Baran. Ama karşımda sizin gibi birini görmeyi ummuyordum açıkçası.
Öyle mi? Ne umuyordunuz? Kimi görmek isterdiniz?
Yanlış bir zamanda mı geldim acaba? Biz Akın Bey'le randevulaşmıştık. Ve evet burası. Heh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz tanıştınız mı? Kızım Aslı, bu da Belçika'dan arkadaşım Baran.
Memnun oldum.
Ben de.
Hadi geç, gel.
Baba ne oluyor?
Ne oluyor?
Baba hatırlarsan dün gece neden burada olduğunu tartıştık. Bir de üzerine şimdi evimde misafir mi ağırlıyorsun?
Ah, yok canım. Bak, ben sadece
Baba kim bu adam?
Aslı
Bir daha sakın bunu yapma.
Vay canına. Onun senin kızın olduğuna emin misin?
Merhaba aslanım.
Merhaba Kubilay.
Toplantıydı değil mi aslanım?
Efendim?
Toplantıya mı dedim efendim?
Of. Aslında şu an hiç toplantı çekecek halim yok ama yapacak bir şey yok sanırım.
Peki efendim. Aslanım siz iyi misiniz?
Kubilay açma diyorum şu kapıyı sana. Ne öyle kabile şefi gibi.
Aa, estağfurullah efendim.
Kubilay annem babam var mı senin?
Annem babam mı? Var tabii aslanım. Affedersin de ben de yani kaya kovuğundan <laughs> çıkmadım.
Kusura bakmayın. Var var. İkisi de hayattalar hamdolsun. İşte köydeler öyle. Yuvarlanıp gidiyorlar yani bir kere oğlu bir ayvaz.
Görüşüyor musun peki onlarla? Yanlarına gidiyor musun ya da onlar seni ziyarete geliyorlar mı?
Tabii tabii. Daha geçen ay buradalardı ya. Gerçi annem birazcık benim canımı okuyor ama Allah eksikliklerini göstermesin aslında. Ya her geldiğinde kadın bulgur getiriyor. Ayıptır söylemesi. Peynir getiriyor, yağ, pekmez. Ne bulursa taşıyor buraya ya. Anne diyorum ben bunu tek başıma pişiremem, edemem yani. Bekar adamım yani. Sen de diyorum yaşlı kadınsın, yaşlı haline ne uğraşıyorsun diyorum. Yok, kafaya takmış ya illa yapacak onu. Hem geliyor bulguru, getiriyor önüme yiyor. Bir de ondan sonra telefon edip soruyor ya. Oğlum pişirdim bir de hesap soruyor. Allah'ım yarabbim annem ya. Canım annem ya. Zaten babam da yani. Babam desen 2 dakikada bir arar. Oğlum harçlığın var mı? Yattığın yer sıcak mı? Ne bileyim durumun nasıl? Ya baba ya senin kendi cebinde para yok Allah'ını seversen. Oturun işte rahat rahat. Yok illa beni kafaya takacaklar yani. Aslanım. Efendim ne oldu? Ben yine istemeden bir şey mi söyledim efendim?
Hayır Kubilay. Seninle ilgili değil. Seninle ilgili değil. Sahip olduğum anne babaya sahip olmayı o kadar çok isterdim ki. İnan bana bunu her şeyden çok isterdim. Çok şanslısın.